Gel.
Abi?
Abi, Mina sana bir şey söyleyecekmiş.
Ya of abi iki bir havuz dedim ya. Ay.
Aslı nerede?
Benim eski odada.
Abi bir sorun mu var? Yemeğe de gelmediniz. Hiç yok deme. Sürekli bir arada olan siz için yani şu anda ayrı odalarda olmanız durumu gayet özetliyor zaten.
Aslı'da bir gariplik var. Ne olduğunu bilmiyorum.
Gariplik mi? Abi zaten hep garip değil mi ya?
Son günlerde fazla git gel yaşıyor. Anlayamıyorum, anlatmıyor da.
Abi, acaba hala bu evde olduğunuz için olabilir mi?
Sanmıyorum. Ya sakladığı bir şey var ya da söylemekten çekindiği bir şey. Bir dökülse o da rahatlayacak ama.
Aslı, kızım iyi misin?
İyiyim Ziya baba. Öyle bir an boş bulundum. Sen uyumamışsın, uyku tutmadı mı?
Yani öyle diyelim. Işığı açık görünce Mehmet sandım. Mehmet nerede kızım?
Uyudu o. Ben de öyle şarjımı almaya gelmiştim buraya.
Tamam. Hadi sen de uyu kızım, bak yorgun görünüyorsun. İyi geceler.
İyi geceler.
Ben seni tanıyorum Aslı. Bunlar senin cümlelerin değil.
Bunlar gayet de benim cümlelerim. Ama sen beni duymak ve anlamak istemiyorsun. O yüzden sana hiçbir şey demiyorum.